Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere tüm Avrupa'da çok ciddi bir konut sorunu var. Yani ev sorunu. Özellikle de bir koronavirüs döneminde ev fiyatları ciddi anlamda arttı. Kira fiyatları almış başını gidiyor. Vatandaş eğer bir ev değiştirmek gibi bir zaruretle karşılaşırsa gerçekten vah haline diyebiliriz. Daha önce 700-800 euroya oturduğu bir evin benzerini şu anda 1200-1300 eurodan aşağıya bulamıyor. Maalesef fiyatlar bu noktaya gelmiş vaziyette. Tabii bunun baş sorumlusu kim? Bunun baş sorumlusu bizi yöneten siyasetçiler arkadaşlar. Diyeceksiniz ki nasıl? Bakın, Hollanda'da, Almanya'da, Fransa'da, diğer ülkelerde bu konutla ilgili, kiracılarla ilgili nasıl bir politika izleniyor bunu aktaracağım. Tüm Avrupa'da bu noktaya nasıl gelindi bunu aktaracağım. Çözüm yolunu aktaracağım. Bakın, Hollanda'da, Amsterdam'da boşalan evlerin belediye tarafından belirlenen süre içerisinde kiraya vermeyen ev sahipleri para cezasına çarptırılacak deniliyor. Bakalım detaylar neler? Amsterdam Belediye Meclisi bu uygulama ile konut sıkıntısı yaşanan kentte yüksek kira beklentisi ya da uzun süren tadilatlar nedeniyle evlerin boş kalmasının önüne geçmeyi amaçlıyor. Kent yönetimi 2017'den bu yana konut ve boş evler sorunu üzerinde çalışıyor. Özellikle İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması, Brexit ile bunu gerçekleştirmiş olması sonrası çok sayıda şirket ve kurum Londra'dan Amsterdam'a taşındı. Konut sorununun artmasına neden oldu deniliyor. Son 2 yıl içerisinde Amsterdam'da yaklaşık 10.000 ev sahibi tarafından kullanılmak yerine yüksek fiyattan kiralandı. Amsterdam'da aylık kira ortalaması 1500 euro civarında. Kentteki ev sahiplerinin önemli bir kısmı yüksek kira beklentisi nedeniyle evlerini uzun süre boş tutuyor. Hollanda İstatistik Kurumu CBS verilerine göre Amsterdam'daki evlerin yaklaşık %6'sı uzun süredir boş. Yüksek kira beklentisi veya uzun süredir tadilatlar nedeniyle evlerin boş kalması konut krizinin daha da büyüyeceğinin işareti. Bu nedenle Amsterdam Belediye Meclisi evini bilerek boş tutan mülk sahiplerine karşı harekete geçme kararı aldı deniliyor. Daha önce yasal boşluk nedeniyle ev sahiplerine yönelik zorlayıcı uygulama ya da cezai yaptırım söz konusu değildi. Ancak Amsterdam Belediye Meclisi'nden kabul edilen yeni öneriyle birlikte artık bu mümkün hale geldi. Bir ev boşaltıldıktan sonra 3 ay içerisinde belediye yetkilileri ev sahibiyle görüşmeye başlayacak. Belediyenin belirlediği bir süre içerisinde mülk sahibi evi yeniden yaşanabilir hale getirilecek deniliyor. Ev sahipleri mümkün olan en kısa sürede yeni bir kiracı bulmak için ellerinden gelen her şeyi yapmak zorunda olacak.
Mülk sahipleri geçici kiralama başvurusu yapmaya da zorlanacak. Tadilat yapılacak veya yıkılacak evler de geçici bir süre kiraya verilebilecek. Evlerinin boş olduğunu 6 ay içinde belediyeye bildirmeyen mülk sahipleri kriz ve kurtarma yasası uyarınca para cezasına çarptırılacak. Belirlenen sürede kiralanmayan evlerin belediye tarafından belirlenen piyasaya dayalı kira bedeli üzerinden kiraya verilmesi dayatılacak. Böylece ev sahiplerinin yüksek kira bedeli istemesi ya da fazla kira ödemeye istekli bir kiracı beklemek için uzun süre evlerini boş tutmaları engellenecek. Belediyeye göre son yıllarda konut sıkıntısı ve artan fiyatlar nedeniyle çok sayıda kişi sadece kira vermek için Amsterdam'dan ev satın alıyor. Bu nedenle belediye ev satın almaya da yeni koşullar getirdi. Nisan ayından itibaren değeri 512 bin euroya kadar olan bir ev satın alan kişiler en az 4 yıl boyunca bu evde oturmak zorunda kalacak. 512 bin euronun altında. Amsterdam Belediye Meclis üyesi Jakob Wettner bir açıklama yaptı ve şunu söylüyor. Bu düzenleme ile birlikte mal sahiplerini piyasaya dayalı bir kira karşılığında ev kiralamaya zorlayabiliriz. Pahalı kiralık evlere talep yoksa kiranın düşmesi zaten gerekecek diyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, bu hiçbir yaraya derman olmayacak bir merhem. Dalga geçiyorlar. Kendileri de biliyorlar bir sonuç alamayacaklarını. Bir tek burada şu dikkatimi çekti. 512 bin euronun altında bir ev alırsanız 4 yıl boyunca bu evde oturmak zorunda olacaksınız. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bunların hiçbir anlamı yok. Avrupa'da, Hollanda'da, Almanya'da, Fransa'da konut sorununu çözecek bir uygulama değil. Örnek de değil. Bunlar sadece günü geçiştirmeye çalışıyorlar. Her ülkede, Avrupa'da neredeyse yüz binlerce konut sorunu var. Çözüm şu. Bakın Almanya Konut Bakanlığı diye bir bakanlık kurdu yeni. Doğru ama Almanya'nın her yıl en az 100 bin konut yapması gerekiyor. 100 bin. 5 yılda bu şekilde devam ederse Almanya'daki konut sorununun sadece %50'sine yakın kısmını çözecek. Şu anda tüm ülkelerin Avrupa Birliği'nde çok acil bir şekilde konut seferberliği ilan etmesi gerekiyor. Acil durum. Ve konut yapması gerekiyor. Özel sektörü teşvik edecek, inşaat şirketlerini teşvik edecek. 100 bin değil Almanya'da yılda en az 500 bin konut yapacak. Yurt dışından inşaat şirketlerini davet edecek, teşvikler verecek, vergi kolaylığı verecek, sorunu çözecek. Bunun dışında hiçbir çözüm yolu yok arkadaşlar. Çünkü konut sayısı belli.
Nüfuslar artıyor. Bir şekilde insanların eve ihtiyacı var. Kiraları düşürmenin, enflasyonu düşürmenin yolu buradan geçiyor arkadaşlar. Konut yapmaktan. Şimdi Amsterdam'da evini boş tutuyormuş. Tutar kardeşim. Niye? Daha yüksek kiracı bekliyor. Sen insanların kendi malını nasıl kullanacağını, nasıl tasarruf edeceğini karışamazsın ki. Bu insan haklarına aykırı bir şey. Vermiyorum kardeşim kirayı der. Sana ne der? Sana ne? Tadilat yapacağım der. 6 ay sürecek. Sana ne der? Hiçbir şey yapamazsın. Mülkiyet hakkı denilen bu hakka karışamazsın. Şimdi sen konut yapacağına, bu sorunu çözeceğine işi gücü falan bir kenara bırakmışsın. Milletin malına, mülküne göz dikmişsin. Kiracı nasıl ödeyecek bu parayı? Bunun yöntemi senin ev sahibini böyle sıkı bir şekilde denetlemekten, ona yeni işte kurallar getirmekten geçmiyor ki. Sen devlet olarak konut yapacaksın. Ne kadar sürdürülebilir bu Hollanda'nın almış olduğu bu kararlar? Soruyorum size, ne kadar sürer? Sürdürülemez. Bir yıl bile sürmez. Bir tek az önce söylediğim 512 bin euronun altında ev alırsan 4 yıl oturacaksın. Kuralı devam ettirilebilir. Onun dışında hiçbir şekilde devam ettiremezsin. Ev adamın evi. Sen kiracıyı düşünüyorsan, bu kiralar artmasın diyorsan kasanda dünya kadar para var. Konut seferberliği ilan edeceksin. Avrupa'nın bütün ülkeleri için söylüyorum. Şu anda ciddi bir sorun var. Konut sorunu var. Kiralar uçmuş, ev yok. Başka çözüm yolu yok. Bunu çözeceğine hayaller peşinde koşuyorlar. Bunlar nedir arkadaşlar ya? Neymiş? İşte şu kadar zamanda evini kiraya vereceğim. Verince ne olacak? Verince ne olacak? 300 yani verince ne olacak? 1500 euroya kiraya verdiği evi 750 euroya mı verecek? Hadi 1400 euroya verdim diyecek. Nasıl önüne geçeceksin bu ev sahibinin? Nasıl geçeceksin? Şimdiye kadar neredeydiniz? Başka şehirlerden gelip Amsterdam'da ev satın alıyorlarmış kira geliri yüksek diye. Bilmiyor muydun? Şimdiye kadar neredeydin? Diye sorarlar adama. Değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi bizimle paylaşın. Bir konuda da hatırlatmada bulunmak istiyorum. Gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa bunları kanalımızın Facebook ve Instagram hesabını takip ederek bana yazabilirsiniz. Bunların hepsini tek tek okuyorum. Bunun yanı sıra videoların altına konuyla ilgili görüşlerinizi de yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. İnşallah şu korona belasından komple kurtuluruz. Ne kirayı düşünürüz, ne evi düşünürüz. Normal hayatımıza döneriz diye düşünüyorum. Yani bu kiralarla, gerçekten bu evlerle, bu fiyatlarla falan vatandaşın artık geleceğe dair bir şey yapması gerçekten mümkün değil.
Nasıl ödeyecek kardeşim bu kiraları? Nasıl alacak bu insanlar bu evleri? Fiyatlar uçmuş, çıldırmış. Devlet de çözüyormuş gibi yapıyor. Neyse, başınızı çok ağrıttım. Kusurumuza bakmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.